Bazı insanlar tarihi karar verirler ve millete en büyük hizmeti de vermiş olabilirler. Sayın Cumhurbaşkanı ve siyaseten süresiz siyaset hastalığına tutulmuş bazı liderleri evlerine gitmeleri anlamında tavsiyede bulunuyorum. Bazen ya bu kadar yapabildim, iyi niyetle kötü niyetle. Bazen arsa olarak baktım vatana, tuttum para olarak baktım. Bazılarını zengin ettim, bazılarını fakir ettim. Doğru yaptım, yanlış yaptım. Eve gitmek bazı liderler için ülke açısından en büyük hizmet olacaktır. Erken seçim.
İstifa çağrısı mıdır bu?
İstifa değil ya. Erken seçim yap, git evine, yeter.
Erken seçim alsın.
25 yılda unuttuğun ne oldu? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'na sormak isterim. 25 yılda unuttuğun, yapamadığın yahut da unuttuğun ne oldu? Yapamadın yani, beceremedin. Bir başarısızlık var.
Toparlamanızı rica edeyim bir kez daha.
Başarısızlık var. Yani hane başına düşen para, kişi başına düşen para, bizim refahtan aldığımız pay. Yani gidiyorsun, herkes benzin pompasına yaklaşıyor, aynı vergiyi ödüyor. Saçma sapan. Onun için mutlak anlamda Türkiye bu dar boğazdan, mutfak yanından kurtulması için erken seçim şart. Hükümetin bize herhangi bir umut verme şansının kalmadığını düşünüyorum. Mehmet Şimşek'in de zaten eskisi gibi çok konuştuğunu da görmüyoruz. O da baskı altında.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum.